İstanbul Pendik'te otomotiv, mobilya, ayakkabı, kemer, aksesuar ve tekstil sektörüne yönelik kendinden yapışkanlı ve yapışkansız dekoratif PVC profil imalatı yapan bir firmayı ziyaret ediyor ve firmanın yönetim kurulu başkanı Mustafa Karadeniz'i tanıyarak başlıyoruz röportajımıza.
Mustafa Karadeniz, Trabzon doğumluyum. 25 yıldır imalat sektöründe Bordo Plastik adına yurt içi ve yurt dışında faaliyetler göstermekteyiz. Diyelim, yaklaşık 25 yıldır sektördeyim, öncü firmalarındanız. Bu süreç içinde yaklaşık 5500 çeşit ürüne kadar ürün yelpazemizi genişlettik. Bunların başında mobilya sektörü, yani bunlarda çok kapsamlı alanlara koltuk, masa, sandalye, genç odası, çocuk odasında biraz da güzelleştirme sanatı diyelim. Bunlara daha kolay nasıl erişim sağlanabilir? Üretimde daha basit şeyler nasıl üretilebilir? Bunları başarmaya çalışıyoruz. Bugün geldiğimiz noktalarda yurt dışında yaklaşık 20 ülkeye kadar ulaşabildik. Yani gerek bunlar tamamen kendi Ar-Ge'mizin çalışmasıyla oluşmuştur.
Peki Türkiye'de ve yurt dışında zaten anlaşmalı olduğunuz firmalara gönderim sağlıyorsunuz. Daha çok hangi ülkelerle çalışıyoruz?
Yani ağırlıkta Mısır, İran, Irak, Suriye, Lübnan, Ürdün, şu an yeni kattığımız ülkeler İngiltere, Amerika, Bakü, Azerbaycan, Filistin. Yani bunu birçok da katabiliriz bunlara. Dünya bazında diyelim. Ama yurt dışında ortalama 65-70 il ve ilçelerine hizmet etmekteyiz.
İlerleyen süreçlerde kendi bünyenize daha farklı markaları da dahil ederek çalışmalarınızı devam ettireceksiniz.
Tabii.
Peki fuarlara da katılım sağlıyoruz. Orada biliyorsunuz ki özellikle önemli iş anlaşmalarının sağlandığı en güzel platformlardan bir tanesidir. Ki siz de üretici firma olarak Türkiye ekonomisine de ciddi anlamda katkı sağlamış oluyorsunuz bu anlamda. Bunu değerlendirecek olursak neler söylemek isteriz?
Fuarlarda en son bir hafta önce Intermob TÜYAP fuarındaydık. Ya buraya gerçekten muazzam bir talep ve katılım oldu. Hatta hiç ummadığımız açıkçası ülkelere kadar ulaştığımızı gördük bu işte. Bu da bizi gururlandırdı tabii ki. Çünkü gerek ürettiğimiz ürünlerde çeşitlilikle Bunu görmek bizi sevindiriyor tabii ki hem ülkemiz adına hem kendi adımıza. Ve sürekli daha yeni neler üretebiliriz bunun derdindeyiz açıkçası.
Aslında talep oldukça Mustafa Bey sizler de üretim gerçekleştiriyorsunuz.
Ya,
5500'e yakın bir ürünümüz var. Bunların yaklaşık 3500 tanesini mobilya ve mobilya aksesuarları oluşturuyor. Onun dışındaki alanları hangi bölümler oluşturuyor?
dışındaki alanlar dediğimizde otomotiv sektörü, arabaların kapı çıtaları, torpido fitilleri, çam kenarı fitilleri, bunlar da yine birçok alanlarda kullanılan fitiller diyelim buna. Artı tekstil ve ayakkabı üzerinde de yine kemer, çocuk kemeri, terlik sandalye düzlerinin yapışkanlı fitilleri. Ya bunları saydıkça emin olun ki birçok daha fazla alanlara bunu koyabiliyoruz.
Şöyle özetleyebiliriz konuyu. Plastikle alakalı aklımıza gelebilecek bütün ürünlerle ilgili sizler burada üretim gerçekleştirmiş oluyorsunuz. Ben sizlere çok teşekkür ediyorum. 7/24 üretim yapan bir firmasınız. İlerleyen süreçlerde farklı farklı ülkeleri de bünyemize katarak devam edeceğiz yolumuza.
Doğrudur.
Genel olarak toparlamanızı istiyorum. Buradan sevgili izleyenlere özellikle neler söylemek istersiniz?
Ürettikçe daha da üretmek istiyoruz. Yani hep yenilik, hep yenilik. Ülkemize neler daha fazla katabiliriz? Ülkemiz çapında daha neler iyi bir şeyler yapabiliriz? Yerli olarak neler yapabiliriz? Bunun derdindeyiz. Yurt dışından ithal etmeden yerli üretime ne kadar değer verebiliriz? Neler başarabiliriz? Bunun peşindeyiz.
Ülkeler ürettikçe vardır zaten.
Tabii.
Üretici firmalar her zaman farklı farklı ülkelerde de kendini gösterir. Bizler Türkiye adına konuşacak olursak bu anlamda hangi konu olursa olsun üretici olarak iyi bir ülkeyiz. İnşallah ilerleyen süreçlerde siz de hem Türkiye'de hem yurt dışında farklı farklı anlaşmalara da imza atmış olursunuz diyelim. Ben sizlere çok teşekkür ediyorum. Size ve çalışma arkadaşlarınıza başarılar diliyorum Mustafa Bey.
Ben de teşekkür ederim. Ayağınıza sağlık.
Sağ olun, teşekkür ediyorum. Evet sevgili izleyenler, İstanbul Pendik bölgesinden sizlere seslendik efendim. Bizler Türkiye turumuza kaldığımız yerden devam ediyoruz.